Evet, Suicide Guy'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve evet, intihar ettirmeye çalışıyoruz. Şöyle, televizyon karşısında uykuya kalıyor bira içerken. Birası tam yere düşmeden her gördüğü rüyada öldürmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Hani öldürelim ki uyansın ve birayı düşürmeden uyansın. Birası boşa gitmesin diye. O zaman devam. Bu kaldığımız bölüm biraz zordu. Yarıda bırakmıştım. YouTube'a da o tarafa atmadım. Ama bakalım. İnşallah bölümün en başından başlatır beni. Evet, tamam, güzel. Bölümün başından başlatıyor. Mario'lu olan, Mario'lu olan, Mario, Mario. Aha bu işte. Bu o kadar zor ki. Bu o kadar zor ki. Of. Yok, bu oyun benim hayatım. Ama işte sadece rüyada. Şimdi bu bölüm bir tık dediğim gibi zor. Şunu bir alalım. Al bunu. Yok, biraz aşağı indirelim. Hop. Hop. Buraya ne çıktığımı hatırlamıyorum. Ha, buradan heykeli almıştık. Burada bir heykel vardı. Onu aldık. Onu aldım saydığı için. İkinci şey nerede? Heh. Bunları da böyle üst üste koyunca, ha, 3 tane mi üst üste koymak lazım? Okey. Şimdi buradaki trik, karşıya geçmek için trik, şöyle bu trik. Ya burayı öyle geçtiğimi Allah belanı versin. Böyle değil. Böyle değil. Şöyle mesela bir tane adım atıyorsun ya. Bunu alıyorsun. Buraya bırakıyorsun. Atlıyorsun. Sonra bunu Allah crouch yap. Ha. Ay. Dur. Hacı aşağı atamıyor muyum ben bunu? Bunu oynatma var mı acaba ya? Sıkıntı he. Heh. Al bunu geri. Allah Allah. Dur abi bir dakika abi. Abi bir saniye abi. Şöyle yapacağım o zaman. Heh, bunu yukarıda bırakacağım. Yapacak başka bir şeyim yok şu an. Heh. Evet. Şimdi onu oradan nasıl alacağım? Neyse. Boş ver. Boş ver. Çok önemli değil. Çok önemli değil. Çok önemli değil. Platform oyuncusunu gör. Gör platform oyuncusunu. Gördün mü? Gördün mü? Platforma fokus.
Ha, platforma fokus fokus. Evet. Platforma fokus olmadı o. Onu şöyle yapacağız. Ha, yukarıdaydı lan. Platforma fokus tekrar. Fokus hacılar. Hop. Hop. Fokus. Bir fokusunuzu alırım. Ananı. Tekte geçtim az önce. Niye böyle yapıyorsun güzel kardeşim? Yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Ha? A. A. Evladım. Düşme yahu. E dibinde işte, daha ne istiyorsun? Hı? Tamam, burada alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yine platform oyuncusu gidip onu alacak acılar. Hop. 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 Hı. Şöyle bir Mario şapkamız var. Onu da aşağı bırakalım şöyle. Heh. Ne olur ne olmaz, belki işime yarar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Olayı çok anlayamadım. Şimdi bu kapı tek şeyle açılmıyor. Ha, tekle açılıyormuş, pardon. Gel. Okey, al bunu. Heh. Çık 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 çık. Hop. Hop. Gene bu tarafa düştüm ben. Ha, bunu almak içindi zaten. Tamam. Bunu almak için de. Şurada bir tabela vardı. Bana ne yapmam gerektiğini söylüyordu. Aa, ne var burada?
Ha, 3 taneyi buraya getirmem lazım. Aynen 3 tane. Onu da nereden atacağız biliyor musunuz? Şuradan atacağız galiba ama bu yukarı fışkırtıyor. Bir dakika. Burada alınacak bir şey var mı? Yok. Yukarı fışkırtmasın, dur. Çık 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 çık. Hı. <clears throat> Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Oraya iki tane, tamam, iki tane kutu bırakacağız. Bir tanesini al. Ama ikisini nasıl artılayacağız anlamadım ki. Hadi birini buraya bıraktım. <clears throat> Okey. Bunu üst üste bırakırsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. E niye o zaman bana orada 2 artı diyorsun sen? <clears throat> Aa, durma tuşu. Ha. Yes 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 yes. Tamam, bunu ben şöyle bir... Lan. Onun içine girebiliyor muyduk? Yok. Onun içine giremiyorduk. Bir bakmadan çıktım ama. Elimizde bu varken. Ne oluyor lan? Heh. Buraya götüreceğiz ve aynen yukarı zıplayacağız bu şekilde. Bu şekilde yukarı zıplayacağız. Ama yukarı niye zıplayacağız? Ben onu da açıkçası anlamadım. Çünkü zaten yukarı dediği yer, şimdi hemen göstereceğim. Yukarı dediği yer burası. Aa, kendimi öyle öldüreceğim. Tamam. Okey, kendimizi o şekilde öldüreceğiz. O yüzden hemen ben diğer kutuları da getireyim. Diğer kutular. Okey, geldik şimdi. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Evet. Bunu buraya koydum, tamam mı? Hoppala, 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 hoppala ve hoppala. Aha! Lan! Lan bak şimdi bak.
Şükürler olsun yüce Rabbime. Şükürler olsun yüce Rabbime. Şimdi biz her yerden... Aa, buradan almamışız bak. Buraya dönüp bir tane heykel alacağız, unutmayın. Buradan almışız. Buradan da heykel alacağız. Bütün heykelleri en son bitiririz. Buradan almışız. Aldık. Oradan da aldık. Buradan da aldık. Evet. Şimdi geldik buraya. Sektir git. Aha. Ne bu? Kesin basit bir bölüm ha. Aha. Aldım. Okey, şey nerede? Bir dakika, deniz fenerini biz... Aa, gel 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 gel. Ampulü nereye attık? Ampul nereye gitti? Ampulü çıkardık. Nereye koyduk lan ampulü? Evet, ampul lazım bana. Aha. Heh. Yes. Şimdi bunu doğru bir yere bizim çevirmemiz lazım ama nereye onu çok anlamadım. Buzdağına mı? Çevir bakayım buzdağına. Başka nereye çevirebiliriz ki zaten? Aha, şu tekneci gel. Dur lan dur. Heh. Alakasız bir şey mi acaba? <clears throat> Tabii alakasız bir şey. Buzdağına çevirelim. Evet. Sürekli buzdağına çevireceğiz. Alttan vursun bize diye mi? Nereye kayboldu o? Aha, şurada, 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 şurada. Herhalde o. Yo. Nereye gitti o buzdağı? Aha. Gel lan buraya. Hadi yallah. Altımızdan çık bize çarp lan. Kurtulalım şuradan be. Bu bak, ben dedim sana easy diye. Easy bu. Allah bis. Balina lan bu.
Çok tatlış bir şeysin ama. Şöyle gözüne gözüne vurayım. Hah. Alttan fışkır. Alttan fışkır. Çarp bize, kurtulalım. Çarp bize. Geliyor. Nereye gitti? Katil balina. Allah bismillahirrahmanirrahim geliyor. Hoppala. Güm. Bununla mı yetindin? Koskoca katil balinasın sen. Aa, ampulümü kırdı. Deniz fenerimi kırdı. Aha. Hop. Oy bismillahirrahmanirrahim. Merhaba. Öldür bizi. Beni öldür. Kardeş ne istiyorsun? Yok, ampulü kırdın. Daha ne tutabilirim ki sana? Ampulü. Aha, buldum. Buldum buldum buldum. Sen bunu istiyorsun. Al lan. Al. Allah'ın cezası seni. Bu bundan anlıyor. Bu bundan anlıyor. Peki ben bu oyunu izlemiş olabilir miyim? İzlemiş. Aha geliyor. Gel gel gel. Gel. Easy. Ben dedim easy. Çok easy oldu bu. Okey, buradan da aldık biz heykelimizi. Şimdi geldik. Bir building var. Building. Building. Bakalım nasıl bir building. Heykel buralarda bir yerde olabilir. Heykeli kaç burada durmayın diyor. Durdum. Ha, buraya düşeceğim. Only up. Bak only up gene bak geldi bana only up şeyi. Only up alacaktım. Steam'de yasaklandı ya. Yemin ediyorum 2 saniye önce karar verseydim. Yok Twitter'dan işte tweet attım. Discord'da sordum. Bir şeyler yaptım. Abi kaldırıldı oyun. Burada da şimdi only up'ın aklıma gelme sebebi en tepeye çıkacağım büyük ihtimalle ve kendimi oradan aşağı atacağım. Bak platform oyuncusunu seyrediyor musun sen şimdi? Sen şimdi platform oyuncusunu seyret bir. Ama işte o platform oyuncusu ben değilim. Problem orada. Heh.
Bu oyun benim hayallerimi birazcık... Bu ne işime yarayacak ki benim? Fırlatalım. Fırlatamadım. Hop, platform. Platform dedi miydi ben onu buraya alırım işte. <laughs> Platform dedim miydi ben onu buraya alırım. Onu da şöyle en tepeye şuradan fışkırtacağız. Allah. At. Atamıyorum ki. Bunda da zıplayamam. Bunda zıplama şeyi yok. Elinde kutu varken zıplayamıyorsun ki. Doğru düzgün. Neyse bir deneyelim. Ama işte ben platform oyuncusu olduğum için gördüğünüz gibi hop. Ya bu oyuncu, bu yayıncı şimdi bir only up'ı oynarmış biliyor musun? 2 dakikada da bitirirmiş, söylemesi ayıp. Şuna bak. Millet 8 saatte bitiriyormuş. Gördün bak. Düştük ama o o kadar olur. Diğer yayıncılara gönderme yaptım. Çabuk düşüyorlar diye. <clears throat> O kadar olur. Nasıl lan? Ha. <laughs> Ha, bunu taşıyacağım ben. Niye buraya geldim? Buraya geldiğim yer değil mi? Bakayım. Evet. Onu nereye taşıyacağız şimdi? Biz dur. Önce bir çıkışı bul. Çıkışı bul. Çıkışı bul. Burası. O yüzden onu birazcık şöyle al. Gel bakayım sen şöyle. Heh. Bunun yeri normal. Hatta çok yakın olduğu için şöyle birazcık daha şuraya şöyle şöyle şuraya taşıyabiliriz. Heh. Oradan oraya, oradan da çıkışa. Seyrediyorsun şimdi sadece. Otur ve seyret. Sadece aç gözünü seyret. Tekrar. Ben orayı, o detayı atlamışım tabii. O detayı atlamışız ama bir dakika. Lan. O evladım niye böyle yapıyor ben anlamadım ki. Of, çok zormuş. Bir tık geri alacağız bunu. Hatta bir şey değil mi? Bunların bu kadar dip dibe olmasına da gerek yok. Gel. Aynen orada bir baksana şunun şey gibi açıldı. Ne gibi olduğunu şimdi söyleyemeyeceğim. Küfür yok dedik. Şu da çok açıldı.
Evet. <clears throat> Aç gözünü. Hop. Mamma mia. Buongiorno. Bak bak bak. Bak. Gördün mü? Sadece seyret dedim ben sana. <clears throat> Evet. Nereye gideceğiz şimdi biz? Galiba şuradan. Nereye gideceğim lan? Ananı av. Niye bu? Bu arada ben düşmedim ha. Yani bir yerde dururken bu bir önceki bölümlerde de yapıyordu. İnce bir yerde durduğunda ki bak kendi kendine hareket ediyor. Şimdi dedim ya etmez. Böyle yukarı soğuk, soğukta donsam. Aha. Burada donup gebersem. <clears throat> Galiba olmuyor öyle. Biraz zaman alır. Olur ama zaman alır. Aa, heykeli unutmayalım. Heykel önemli çünkü bir daha bu platformları ben bir heykel için geri dönemem. Kendi düştü diyorum. Niye inanmıyorsunuz ya? <clears throat> Aç gözünü seyret. <clears throat> Şimdi iki yol ayrılıyor. Heykel bunların neresinde? Şuraya gideceğim. Heykeli almak istiyorum. <clears throat> Heh. Hop. Burası da son artık. Bence en tepeye geldik. Daha ne kadar çıkabilirim? Diyeceğim de bina bayağı büyüktü. Bina bayağı büyüktü. Oyun bana dedi ki oyna dedi, oyna. Yine bir platformlar, platformlar. Çömedi. Ya bak işte. Oyunun gerçekten şeyi çok kötü. Oyun kötü oyun. Bak benimle alakalı bir şey değil, görüyorsun.
<laughs> E tabi. Bak gördün mü? Platform YN abi. Biz dağın tepesine mi çıktık? Çıktıkça niye buz gibi oluyor ya? Okey, geldik. Ha? Şu çevrede ne var diye bir bakarım ve aşağı atlarım. Budur. Easy peasy midir? 10, 11, bir dakika kaç bölüm bu? 10, 10, 15, 16, oha, oha. Evet abi çok fazlaymış bu. 22, 23, 24, 24, 24 bölüm. Evet, çarpıya düşmedik. <laughs> Onu tekrarlamak da istemedim.